Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Şu sıralar Talk Show Perileri isimli YouTube programıyla ve programda yaptığı açıklamalarla bir an olsun gündemden düşmeyen Berfu Yenenler, Hülya Avşar'ın YouTube kanalına konuk oldu. iki bin on dokuz senesinde Eser Yenenler'le dünya evine giren ve ardından oğulları Mete ve Kuzey'i kucağına alan Berfu Yenenler'in ünlü olmak gibi bir amacı olmadığını söylediği anlar dikkat çekti. Bu sözlerin ardından konuyu derinleştiren Hülya Avşar, Eser gibi bir çocuğa sen yürümüşsün cidden hiç yokmuş öyle bir çaban vurgusuyla inceden lafını sokuşturdu. Ayrıca Berfu Yenenler'in güzellik yarışmasına katıldığını ve Eser Yenenler'e yürüdüğünü söyleyen Hülya Avşar, ünlü olmak hiç aklında yokmuş maşallah ifadesiyle de dikkat çekti. Yüksek karlı gizli fon dolandırıcılığı davasından tutuklu Seçil Erzan'la kara para aklama davasının sanığı sosyal medya fenomeni Bahar Candan dolandırıcı kavgasına tutuştu. İddialara göre Bahar Candan'ın Erzan'a sürekli dolandırıcı diye hitap etmesi üzerine tartışma başladı. Erzan'ın sen de dolandırıcılık suçlamasıyla buradasın diyerek karşılık vermesi üzerine Candan ses tonunu yükselterek dolandırıcı, dolandırıcı, dolandırıcı diye sürekli bağırmaya başladı. Bunun üzerine infaz koruma memurları koğuşa girdi ve ikiliyi ayırdı. Gardiyanlar daha sonra Erzan'ın şikayeti üzerine tutanak tuttu. Kardeşi Nihal Candan'ın sağlık gerekçesiyle tahliye olmasının ardından psikolojisi iyice bozulan Bahar Candan'ın sürekli olarak Seçil Erzan'la tartıştığı için cezaevi yönetiminden sürekli uyarı aldığı belirtildi. Günümüzün en popüler kadın şarkıcılarından biri olan Hadise, aşk hayatıyla, sahne şovlarıyla, şarkılarıyla bir an olsun dilimizden düşmeyen isimlerden biri. Aşk hayatında bir türlü dikiş tutturamamış olan Hadise, aşk hayatıyla ilgili samimi açıklamalarda bulundu. Mehmet Dinçerler'le yaşadığı beş aylık evlilik sonrası boşanma kararı alan şarkıcı, maddi gücü olmayan erkek hayatıma giremez. Erkeğin maddi gücü önemli, maddi gücü yoksa neyine güvenip bana yaklaşıyorsun derim ifadelerini kullandı. Hadisenin tam da bu açıklamalarına sosyal medya kullanıcılarından ne de olsa soyadı açık göz ve soyadı açık göz yerine para göz olmalıymış şeklinde yorumlar geldi. doksanlı yıllara damga vuran Abone ve Kendine Gel gibi popüler albümlere imza atan Yonca Evcimik yüzündeki ve vücudundaki değişimlerle gündem olmaya devam ediyor. altmış yaşındaki ünlü isim geçtiğimiz günlerde yüzüne bebek kordon bağından likit dolgu yaptırdığını ancak ameliyat olmadığını belirterek estetik yaptırmadığını ve tamamen vitaminlerle bir uygulamalar yaptırdığını söylemişti. Aramızda Kalmasın programına konuk olan Yonca Evcimik, dudak altı ve çene bölgesinde ne olduğu sorusuna çeneye de iki yandan biraz takviye var cevabını verdi. Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Megamag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.